Çalışan anneler için çok fena. Hep donmuş bir şeyleri çıkarıp çözdürüp anında yemek yapmak zorundayız. Ama ben şimdi öğrendim ki yanlış yapıyormuşum. Yıllarca besledim, böyle oldu. <laughs> Nereden yanlış yaptığımı bilmiyordum. Donmuş gıdaları evet farklı bir şekilde çözdürmemiz gerekiyor. En azından zehirlenmemek için. Ben kavururken mesela çözdürüyordum.
Şimdi
Rezil bir durummuş bu.
gıdaların bir ısı aralıkları var bakteri oluşmaması için. Bu da 4 derece ile 60 derecenin arasındaki sıcaklık kritik derece olarak geçer. Yani bakterilerin en fazla ürediği sıcaklık artı 4 ile 60 derecenin arasındadır. Bu yüzdendir ki yiyeceklerimizi her zaman 60 derecenin üstünde tutmak isteriz bekleyeceği zaman, sıcak servis edileceği zaman. Diğer gıdalarımızı da 4 derecenin altında tutmak isteriz ki bunun bir örneği buzdolabıdır. Başka bir ekstrem örneği de buzluktur.
Buzluk.
Şimdi bu gıdayı çözmek istediğimiz zaman oda sıcaklığında çözmemeliyiz. İlk önce ondan başlayalım. En çok yapılanlardan biridir. Oda sıcaklığında donmuş bir kıymayı çözmeye çalıştığımız zaman belki 3-4 saat içinde üst tarafındaki kıyma oda sıcaklığına inecektir ama ortasındaki buz kalmaya devam edecektir. O ortasındaki buzun oda sıcaklığına inene kadar üst tarafındaki kıyma oda sıcaklığıyla 1-2 saat boyunca temas halinde olacaktır. Belki de daha fazla. Bu yüzden üst tarafında bakteriler katlanarak çoğalacaktır.
Bakteriler de cirit atacak.
Bakteriler biliyorsun 10 tane bakteri bir saat sonra 20 bakteri oluyorsa bir saat sonra 30 bakteri olmaz. 10, 20, 1000, 3000, 1 milyon şeklinde katlanarak gider. O yüzden bu kritik sürelerde donmuş gıdalarımızı ne dışarıda oda sıcaklığında ne işte musluğun altında sıcak su üzerine tutarak, ki o daha da tehlikelidir. Direkt bu taraftaki kıyma ılık kalıyor.
Evet.
Ortasındaki kıymanın çözülmesini bekliyorsun. Ben defrost'u da sevmem. Mikrodalgada kullanılan yöntemi. Onda da yine çünkü ortası çözülene kadar üst tarafı fazla bir sıcaklığa maruz bırakıyoruz. En iyi yapacağımız yöntem donmuş gıdayı buzdolabında çözmektir. Bu işlem tabii ki de açıkta çözmemize oranla çok daha uzun sürecektir. O yüzden bir gün önceden kıyma yapacaksak kıymamızı buzluktan çıkartıp buzdolabına koyarak 12 saatte bakteri üremeden hijyenik bir şekilde çözebiliriz. Bunun dışında uygulayacağımız her yöntem hem bizim yaptığımız yanlışlardan dolayı tehlikelidir hem de bu gıdalar gelmeden önce büyük kamyonlarda soğuk zinciri bozulmadan fabrikadan çıkıp evimize kadar geliyorlar. Bu sırada eğer soğuk zinciri bozulmuşsa 2 saatlik bozulmuş.
Oo.
Mesela diyelim ki bu kıyma 2 saat çözülmüş, sonra tekrar dondurulmuş. Bunun içinde üreyen bakteri tekrardan donduğunda ölmüyor. Sadece hareketleri yavaşlıyor. Bir daha oda sıcaklığına indiğinde tekrardan aynı randımanla üremeye devam edecek.
Anladım.
Bu yüzden donmuş gıdalarımızı buzdolabında çözmeliyiz.
En doğrusu o. Birçok kadın da ben ne yapıyorum bilmiyorum, benim gibi aynen. Donmuş şekilde çıkarıp direkt tencerenin içine kaşıkla gezdire gezdire üstündeki pişmiş yerleri kazıya kazıya, o da bayağı bir eziyet oluyor yani. Tamam, bakterilere ölüm diyoruz ve eğer karar verdiysek bu akşam kıyma yapmaya lütfen akşamdan çıkarın. Bir 24 saat 12 saat değil mi gerekiyor bizim için?
Evet, buzdolabında kendiliğinden çözülsün.
Buzdolabında kendiliğinden çözülsün.